Mucizevi canlar, herkese selamlar. Bugün mucizevi bir Access the Bar uluslararası onaylı uygulayıcılık seminerinin içindeyiz. Bütün katılımcılarımızla beraber biz bu seminerlerde mucizevi anlar deneyimliyoruz. Neler yapıyoruz? Duygu, düşünce, hislerden özgürleşip sonsuz varlığımıza açılmak için muhteşem çalışmalar yapıyoruz. Bar seansları deneyimliyoruz. Hepimizin kafasında 32 tane bar var, istasyon var. En temel haliyle bu bar noktalarında bütün yaşamımızı yöneten bakış açılarımız, kayıtlarımız, çöplerimiz, her şey var. Ve biz bu bar noktalarına dokunuşlar yaptığımızda bunların belirli prosesleri ve yöntemleriyle kafamızdaki çöpler silinmeye başlıyor. Ve bizler duygu, düşünce, hislerden özgürleşiyoruz. Para barında paraya dair tüm bakış açılarımız var. Ve siz para barına dokunuş yaptığınızda, ki biz seminerde bu dokunuşları nasıl yapacağımızı beraber size deneyimletiyoruz. Parayla ilgili artık sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen bakış açılarımız ve çöpler silinmeye başlıyor. Beden barında bedenimizle ilgili bakış açılarımız var. Genelde kadınların en çok sevdiği yaşlanma önleyici barda yaşlanma ile ilgili bakış açılarımız var. Yaşlanma önleyici bara dokunuşlar yaptığımızda biz artık sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen bakış açılarımız silinmeye başlıyor. Ve böyle böyle biz 32 barı bir günlük seminerde nasıl çalıştıracağımızı deneyimliyoruz. Bunu hem kendimizde hem de diğerlerinde nasıl yapabileceğimizi beraber kolaylıkla deneyimliyoruz. Bunun için şemalarımız var, kitapçıklarımız var, kafa grafiklerimiz var ve uygulamalarımız var. Bir günlük seminerde herkes toplamda 4 seans deneyimler. 2 tane bar seansı verir, 2 tane bar seansı alır ve toplam bu 4 seansla beraber kuş gibi hafiflemiş bir hale geliriz. Birçok bakış açımızdan, tutunduğumuz, bırakamadığımız birçok alandan, bize ağır gelen, bizi sınırlayan, bizi kısıtlayan, bizi hapishanelere sokan, yaşamımızı bir hapishanedeymiş gibi yaşatan sınırlı bakış açılarından özgürleşme sürecimiz başlar. Ve herkes buradan hafiflemiş bir halde gider. Ve bugün öğrendiğiniz araçları ne kadar çok yaşamınızda uygularsanız, ne kadar çok barlarınızı çalıştırırsanız, barları çalıştırmanın da ötesinde bugünkü araçlarla beraber günlük deneyimleriniz olursa o kadar çok duygu, düşünce, hislerden özgürleşirsiniz ve sonsuz varlığınıza açılırsınız. İşte Access Bars'ın size katabileceği en büyük deneyimler bunlardır. Bunlardan da öte daha neler mümkün? Öğretimizin adı Access Consciousness, yani bilince erişim öğretisidir. 30 yıllık bir öğretidir, derya deniz bir öğretidir, tüm dünyada yaygın olan bir öğretidir. Ve onun onlarca, yüzlerce alt eğitimi vardır. Bu alt eğitimlerden sadece bir tanesi bu bir günlük deneyimlediğimiz Access the Bars, yani barlara erişim semineridir. Siz bu bir günlük seminerle bile yaşamınızda sınırladığınız birçok alanın açılımlarını deneyimlersiniz. Ve bugün katılımcılarımız yaşamında neyi bırakmaya hazırsa, parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedeniyle ilgili, kilo alma, kilo verme, yaşamında kendini sıkıştırdığı alanlar veya sıkışmış gibi hissettiği alanlar, neleri bırakmaya ve nelerin çözülmesine hazırsa barlar çalıştığında ve bugünkü araçları uyguladığımızda herkes bunu deneyimler. Ve bunlar da tamamen kişiye özeldir. Ama biz bar seanslarında, bar seminerlerinde Birçok katılımcımızla beraber ortak alanda bunları deneyimlediğimiz için, birçok enerjetik temizlik prosesleri yaptığımız için hep beraber muhteşem bir enerjiye açılırız. Muazzam bir enerjiye açılırız ve hepimizin evreni genişler. Bizden yayılan bu enerjiyle bütün dünya değişir. Hiçbir Bars seminerinin sonrasında dünyanız, evreniniz ve evrenimiz aynı değildir. Çünkü birçok bakış açısından özgürleşmişizdir. Çünkü sonsuz varlığımıza artık açılım yolculuğuna doğru başlamışsınızdır ve yaşamınızda daha çok kolaylık, neşe ve ihtişam açılır. Access'in bir mantrasıdır bu. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümünün size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesi için neler mümkün? Access the Bars seminerlerine kimler katılabilir diye çok fazla soruluyor. Access the Bars seminerlerinde yaşamda daha fazla kolaylık, neşe ve ihtişam çekmek isteyen herkes katılabilir. Access the Bars seminerlerinde yaşamında daha fazla mutluluğu deneyimlemek isteyen, boşluğu ve sadece oluş halini ve alanı deneyimlemek isteyen herkes katılabilir. Access Bars seminerlerine parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedeniyle ilgili, ailesiyle ilgili, çocuklarıyla ilgili ve tüm yaşamıyla ilgili kendini sıkışmış hisseden herkes bu sınırlı bakış açılarından ve alanlardan özgürleşmek için katılabilir. Şu an içeride kurucu geri dalgası ortağı Doktor Dain'in birbirlerine bars yaptıkları bir videoyu katılımcılarımız izliyorlar. Şimdi o videoyu izlerken bile beyin dalgaları yavaşlamaya başlayacak ve Access'in alanına girmeye başlayacaklar. Ve o video bittikten sonra ara vereceğiz ve daha sonra seanslara geçeceğiz. Seanslarda önce bir seans verecekler, daha sonra alacaklar, sonra tekrar verecekler, daha sonra tekrar alacaklar. 4 tane seans deneyimleyeceğiz. Tüm bu seanslar boyunca muhteşem bir kitapçığımız var. İçeriğinde bir sürü enerjetik temizlikler olan. Ben tüm gün boyunca o kitapçığı kolaylaştıracağım ve bar noktalarını deneyimleteceğim, yerlerini göstereceğim, nasıl çalıştırdığımızı anlatacağım ve herkesin bütün sorularını cevaplayacağım. Çünkü buraya gelen herkes birçok bakış açısıyla ve beklentiyle geliyor. Ve biz de burada bakış açılarımızın ve beklentilerimizin de ötesinde olduğumuz mucizeye açılmak için muhteşem çalışmalar yapacağız. Access the Bars seminerlerini 2018 yılından beri dünyanın her yerinde keyifle veriyorum. Ortalama ayda bir Avrupa'da bu seminerleri veriyorum. Türkiye'de de Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir olmak üzere başka başka şehirlerde de olabildiğince vermeye çalışıyorum. Yoğunlukla Almanya'da çok fazla seminerler düzenledim ve düzenli olarak bunları devam ediyorum. Almanya'nın neredeyse her noktasında, Köln'de, Münih'te, Berlin'de, Mannheim'da birçok alanda bu seminerleri keyifle, neşeyle, ihtişamla verdim. Ve ben katkı olmayı seçiyorum ve katkı almayı seçiyorum. Çünkü biliyorum ki bir katılımcımız bir günlük seminere geldiğinde artık o kendisine hizmet etmeyen duygu, düşünce, hislerden özgürleşme sürecini başlatır. Artık o kendisi sıkıştırdığı alanların dönüşüm sürecini başlatır ve yaşamında kendiliğinden kolaylık, neşe ve ihtişam açılır. İşte ben bu şekilde insanlara katkı olmayı seçiyorum. Ben bu şekilde evrene katkı olmayı seçiyorum ve siz de katkı olmayı seçiyorsanız dilediğiniz zaman dünyanın birçok farklı noktasında yüz yüze verdiğim, keyifli alanlarda, muhteşem otellerde verdiğimiz bu seminere davetlisiniz. Bunun için Neler mümkün? Biz bir günlük Access the Bars Uluslararası Onaylı Uygulayıcılık Seminerinde sadece kafamızdaki 32 bar yani istasyon çalıştırmayı öğrenmiyoruz. Bunun haricinde Access Consciousness yani bilince erişim öğretisinin YouTube kanalımda, Recep Özer Akademi kanalında da birçok araçlarını paylaştığım öğretinin mucizevi araçlarına da değiniyoruz. Ve videoların da ötesinde birçok enerjetik temizlik araçları burada deneyimliyoruz. Yani kişiler hem kafasındaki 32 bar noktalarını çalıştırabilmeyi, sonsuz varlığına açılabilmeyi, çöplerden özgürleşmeyi, duygu düşünce hislerden özgürleşmeyi deneyimliyorlar. Hem de onun haricinde günlük olarak Access'in birçok mucizevi pratik ve pragmatik araçlarını yaşamına katabilmeyi deneyimliyorlar. Çünkü Access'in araçları çok kolaydır. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla her an anda deneyimlenebilecek araçlardır. Ve Access'in bütün temeli soru sormaya dayanır. Ve deriz ki soru güçlendirir, yanıt daima güçsüzleştirir. Ve yaşamında sadece sorular sorarak, neler mümkünlerle bile birçok mucizeye açılmış binlerce, on binlerce takipçimiz vardır. Biz bunun da ötesine geçeriz bir günlük seminerde. Başka başka sihirli, mucizevi araçları hep beraber deneyimleriz. Bunun için neler mümkün? Access the Bars seminerlerimize katılan ve barlarını çalıştıran binlerce, on binlerce seminer alan katılımcılarımızın yaşamında birçok mucizeler açıldı bugüne kadar. Bir kere sonsuz varlığımıza erişme alanı deneyimlediğimiz için artık bize hizmet etmeyen duygu, düşünce, hislerden, endişeden, korkudan özgürleştiğimiz için yaşamımızda kolaylık açılır. O yüzden binlerce katılımcımızdan en yoğun geri dönüş yaşamda kolaylık açılmasıdır. Daha fazla neşe, daha fazla ihtişamın açılmasıdır. Çünkü bizler yaşamımızda kendimizi kendimiz sınırlıyoruz. Aslında dışsal olarak görülen para, ilişki, beden ve tüm yaşama dair sıkıntılarımızın kökeni bizim bilinçaltı kayıtlarımız ve yine bizim iç dünyamızdaki belki atalardan gelen, genetik aktarımlarla gelen, kolektiften aldığımız, etraftan her yerden aldığımız bilinçaltı kayıtlarımızdır. Bizler bilinçaltı resetleme gibi bir gün yaşadığımızda, bu duygu düşünce hislerden ve sınırlı bakış açılarından özgürleştiğimizde yaşamımıza kolaylık, neşe ve ihtişam açılır. Binlerce katılımcımız bunları söyledi. Yaşamda daha fazla bolluk, bereketin açıldığını, yaşamda daha fazla neşenin açıldığını, mutluluğun açıldığını, daha fazla kendileri olarak var oldular yaşamlarında. Çünkü biz her zaman deriz ki kendin ol, dünyayı değiştir. Ve kendi seçimleriyle var olmaya başladılar. Ve enerjiyi takip edebilmeyi deneyimlediler. Yani ailem öyle diyor, annem öyle diyor, toplum öyle diyor, eşim öyle diyor ama ben gerçekten neyi seçiyorum ve gerçekten bana ne hizmet eder ve nasıl yaşarsam mutlu olurum alanına geçtiler. Onun haricinde kilo verdiğini söyleyen çok fazla geri dönüşümümüz var. Kilo aldığını, kilo alma problemi olup kilo alamayıp kilo aldığını daha sonra bu seminerlerden söyleyen çok fazla geri bildirimlerimiz var. İlişkilerle ilgili sıkıştıkları alanların kolaylıkla, neşeyle dönüştüğünü ve çözümlendiğini söyleyenler var. Çünkü 32 barlar çalıştığında bir günlük seminerde bütün evrenimiz değişiyor. Kişiler farkında olsun veya olmasın yaşamımızda alamadığımız kararları çok daha net alıyoruz. Ve bu seminerlerden sonra artık hayır diyebilmeyi de deneyimliyoruz. Ve artık yaşamımızda bize hizmet etmeyen, sıkıştığımız alanımızda sıkışmış olan kişiler de çok güzel bir haber bu, kendiliğinden yaşamımızdan uzaklaşıyor. O yüzden aslında siz barlarınızı çalışarak seçimler yapmış oluyorsunuz. Sonsuz varlığınıza hizmet eden seçimler. Bu yüzden de insanların, katılımcılarımızın yaşamında sıkıştığı birçok Alan dönüşüyor ve bu anlamda binlerce geri bildirim aldık. Parayla ilgili, ilişki sıkışıklıklarıyla ilgili, kilo alma, kilo verme problemleriyle ilgili, bedenleriyle ilgili, bakış açılarıyla ilgili ve en çok geri bildirimlerinden biri de artık insanlar yargısız yaşamaya başlıyorlar. Yargının ötesine geçiyorlar. Hem kendilerini yargılamayı bırakıp hem de diğerlerini yargılamayı bırakma alanından işlevsel olmaya başlıyorlar. Çünkü Access der ki bilinç yargı olmadan her şeyi kapsar ve böyle bir alan hepimiz için mümkün. Aslında bir kişi bir günlük Bars seminerinden neyi almaya hazırsa, yaşamında hangi sıkıştığı alanı dönüştürmeye hazırsa işte onlar dönüşüyor ve çözülüyor. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla sizin de bu alanı deneyimleyebilmeniz için neler mümkün? Mucizevi Canlar, bir günlük Access the Bars Uluslararası Onaylı Uygulayıcılık Seminerimin sonundayız. Seminerimiz bitti. Muhteşem alanlar yaşadık, muhteşem anlar deneyimledik. Seminerin başında herkes çok fazla zihinde oluyor. Acaba nasıl bir gün yaşayacağız? Neler yapacağız? Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Katkı alacak mıyım? Olacak mı? Olmayacak mı? Çok fazla zihin bıdır bıdır konuşabiliyor. Ama şunu söyleyebilirim ki ilk seminerin başladığı andan itibaren bir video izliyoruz. O videodan sonra seanslara girdik. Seansları deneyimledik. Herkes 2 defa seans verdi, 2 defa seans aldı, 4 seans deneyimledik. Şu an herkes kuş gibi hafiflemiş bir halde buradan ayrıldı. Hatta ilk seansın başlangıcıyla zaten o sonsuz varlığımıza erişim, sınırlı bakış açılarının ötesine geçme, hepimizin ihtiyacı olan o dinginlik, nezaket, şükran, huzur ve dinginlik alanına açılım başladığı için yüzler gülmeye başladı. İlk seanstan sonra herkes rahatladı, çekim ekibimiz rahatladı, katılımcılarımız rahatladı, gerçek enerjiye açıldık. İkinci seans daha da evrenimiz genişledi. Üçüncü seans daha da açıldı. Dördüncü seans daha da açıldı. Artık en son uçarak onları buradan gönderdik. Bundan inanılmaz keyif alıyorum. Herkes mucizevi katkılar alıyor. Çok fazla sorular soruldu. Bir sürü alanda enerji açtık. Herkes merak ettiği şeylerle ilgili cevap değil ama farkındalık aldı. Yaşamında kafalarında takıldığı yerlerle ilgili birçok farkındalıklar açılarak buradan ayrıldılar. Çok keyif alıyorum bu anlamda. Ve biliyorum ki bir Bars katılımcımız bugün öğrendiği araçları yaşamında uyguladığı sürece hem kendisine hem diğerlerine tüm yaşamı mucizevi bir şekilde değişecek, dönüşecek. Bu kolay, mümkün ve güvenli ve zaten bugün bu oldu. O 4 tane Bars seansıyla birçok sınırlı bakış açısı temizlendiği için şimdi onların yaşamlarında yeni bir alan açıldı ve bunu da deneyimleyecekler hayatlarının içerisinde ilk gün itibariyle, ilk akşam itibariyle artık daha farklı bir insan olacaklar. Daha farklı bir alana açılacaklar. Çok şükür evrenimiz genişledi. Ne kadar çok sınırlı bakış açımız varsa o kadar mutsuz oluyoruz, o kadar bariyer koyuyoruz önümüze. Ne kadar çok o bakış açılarımızdan özgürleşirsek de sonsuz varlığımıza açılıyoruz ve aslında o olduğumuz mucizeye açılıyoruz. Aslında o sonsuz algı oluş ve bilinçten işlevsel oluyoruz ve zihnin ötesine geçiyoruz. Bars'ın en büyük katkılarından biri bu. Çok şükür bu seansların bitimi, eğitimlerin bitimi benim için muhteşem zamanlar. Hatta her seminer bittiğinde ben de bir katılımcımızdan rica ediyorum, lütfen bana gelsin birisi şimdi Bars yapsın diye. Ben de ne kadar çok yaşamımda Bars seansı alırsam, ne kadar çok bugünkü araçları uygularsam ben de yaşamımda sonsuz varlığıma ve sonsuz olasılıklar realitesine o kadar kendimi Açıyorum. Ben de şimdi bunu deneyimleyeceğim. Çok şükür bundan daha iyi nasıl olur? Ve Access'in en büyük katkılarından biri yine bizi sonsuz olasılıklar realitesine açar. Her şey mümkün evrenine açar. Çünkü biz neye ne kadar inanıyorsak her şey bize o kadar akar. İnandığımız kadar akar. Ama biz sonsuz olasılıkları kendimize açtığımızda o zaman bambaşka bir mucizevi alana açılırız ve her şey mümkün olur. Ben 16 yıl matematik öğretmenliği yaptım ve matematik öğretmenliği yaptığım dönemlerde çoğunlukla haftada 6 gün, günde 12 saat çalışıyordum. Çok sınırlı bir yaşamım vardı, zor bir yaşamım vardı, zorluktan işleyen bir yaşamım vardı. Sonradan bu alanlara girdikten sonra anladım ki bunu ben seçmişim, zorluğu seçmişim, zor değerlidir diye kodlamışım. Ama daha sonra bu alanlara girdikten sonra özellikle Access'le beraber yaşamımda kolaylık açıldı. Dedim ki ben kolaylığı seçiyorum, ben dünyayı gezmeyi seçiyorum, ben bolluk bereketi seçiyorum, kendim olmayı seçiyorum, zihnin ötesine geçmeyi seçiyorum ve ben de çok şükür şu an bunu yaşıyorum. Dünyayı gezerek hem insanlara katkı olarak hem insanlardan katkı alarak ve her zaman söylediğim şudur: benim hayatımda bıdır bıdır konuşan zihnimi susturan Access the Bars'tır. Barlar çalıştığında, 32 bar, 32 istasyon çalıştığında yaşamımızda bizi sonlu tutan, sınırlı tutan bakış açıları temizlenmeye başlar ve biz her zaman deriz ki Access'te bilinç yargı olmadan her şeyi kapsar. Bugün konuştuğumuz konulardan biri bu oldu. Yargısız yaşayabilmemiz için neler mümkün? Artık dedik ki kendimizi yargılamayı bırakmamız için neler mümkün? Diğerlerini de yargılamayı bırakmamız için neler mümkün? Çünkü herkes her haliyle bir katkıdır ve biz kendimizi yargıladığımızda bütün dünya, bütün evren bizi yargılar. Biz insanları yargıladığımızda yargıladığımız insanlara enerji yollarız, onları büyütürüz. Kendi enerjimizi düşürürüz. O yüzden bunu böyle bir alana girmek yerine okey, o onların seçimi, ben bunu seçmiyorum. Ve bize ne hafif geliyorsa hafifliği seçmemiz için neler mümkün? Bugün bunlardan bahsettik. Daha başka bir sürü alan açıldı ve yaşamımıza kolaylık, neşe ve ihtişamla bütün katılımcılarımız için yeni bir yolculuk başlıyor. Hepimiz adına bunun için neler mümkün? Eğer ki kısır döngüye girdiyseniz, sıkıştıysanız ve nasıl çözeceğinizi bilemiyorsanız ve yaşamınızda bir dönüşüme, bir dokunuşa ihtiyacınız varsa işte o mucizevi dokunuş kesinlikle Access the Bars olabilir. Lütfen enerjiyi takip edin. Eğer bulunduğunuz şehre geliyorsam siz de oraya gelin. Orada buluşalım. Bu dünyanın her yeri olabilir. Neler mümkün? Hepimiz adına katkı olsun. Bu Bars seminerlerinin hepimize katkıları, mucizeleri, hediyeleri nelerdir?